Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte bir deney yapacağız. Deneyimizin adı mayalar canlı mı, cansız mı? Burada bir paket mayamız var. Ben mayayı tabağa boşalttım. Küçük bir tabağa gördüğünüz gibi. Evet, videomuza başlayalım. Malzemelerimiz huni. Ben huniyi tabağa koyduğum için daha kolay olmak için yaptım. Huni siz de yapabilirsiniz. Bir adet balon, yemek kaşığıyla şeker, pet şişe, maya ve ılık su. Şöyle bunun yarısından çeyrek fark etmez. Evet, ilk olarak suyumuzu boşaltıyoruz. Ben bu deneyi daha önceden de yapmıştım. Kanalıma atmak istedim arkadaşlar. Evet, şu kadar koydum. Yarısına kadar şöyle. Bunu geçiriyoruz hunimize. Koyduk. Ve şekeri yemek besin olarak katacağız arkadaşlar. Şöyle. Bir tatlı kaşığı, çok dolu dolu olmasına gerek yok. Ben şöyle boşaltayım. Sonra dökülür. Bir kaşık sadece. Evet, şimdi balonumuzu geçireceğiz. Balonumuzu geçirdik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Çalkalıyoruz. İyice çalkalıyoruz. Ve şöyle, şöyle, şöyle çalkalıyoruz. Bir normal 10-15 dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, deneyimiz başarılı oldu. Mayalar canlıymış. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.